Birinci Dünya Savaşı'nın en çetin günleriydi. İtilaf devletleri tüm güçleriyle Çanakkale'ye saldırmıştı. Amaçları boğazlardan geçip İstanbul'u işgal etmekti. Ancak Mehmetçik düşmana geçit vermedi. Boğazı onlara dar etti. Çanakkale'de destan yazan Mehmetçiğe destek çok uzaktan geldi. O dönem Hindistan'la bir olan Pakistan'ın Lahor kentinde on binler bir çağrıyla toplanmıştı.
Burası Pakistan Lahor'daki tarihi Padişah Camii. Bu cami yüz yıl önce tarihi bir ana şahitlik eder. O dönem bu camide toplanan binlerce Pakistanlı Çanakkale'de savaşan Osmanlı askeri için dua eder, yardım toplar, gönüllü yazılır. Zaten fakir bir halk olan Pakistanlılar o dönem parmaklarındaki yüzükten kollarındaki bileziğe, kulaklarındaki küpelere kadar neleri varsa Osmanlı için verir.
Kürsüye Pakistan'ın Mehmet Akif Ersoy olarak da anılan büyük şair Muhammed İkbal çıktı. Hazreti Muhammed'i rüyasında gördükten sonra yazdığı mısralar döküldü dilinden.
Dedi Hazreti Muhammed, Cihan bahçesinden bana bir koku gibi yaklaştın. Söyle, bana ne gibi bir hediye getirdin? Yalnız bir şey getirdim, kutlanmıştır tekbirlerle. Bir şişe kan ki eşi yoktur. Namusudur, vicdanıdır. Buyurun, bu Çanakkale şehidinin kanıdır.
Son dizeler bittiğinde Muhammed İkbal kürsüde yığılıp kaldı. Meydandaysa gözyaşları sel olup aktı. Dualara amin sesleri karışmıştı. Kimi cebindeki son kuruşunu yolladı, kimi kulağındaki küpesini, kolundaki bileziğini verdi Mehmetçik için. Pakistanlı gençler Çanakkale'de savaşmak için gönüllü oldu.
My grandfather,
Büyükbabam da Osmanlı İmparatorluğu'nu korumak için parmağındaki yüzüğe kadar Osmanlı'ya yollamış. Gerektiğinde ben de yollarım.
I can do this.
Pakistan तुर्क जिंदाबाद। पहले हम तुर्क की
Türkiye bizim kardeş ülkemiz. Kurtuluş Savaşı'nda yardım etmiştik. Şimdi de yanındayız. Yaşasın Pakistan-Türkiye dostluğu.
मुल्क हैं, हम हमेशा उसके साथ हैं।
Türkiye-Pakistan, dost ve kardeş iki ülke. Bu tanımın altını dolduran işte bir asır önce bir çağrıyla varını yoğunu cepheye gönderen bir milletin fedakarlığı.